Selam kızlar. yirmi beş Eylül'de A yüz birlere Note'un Hydra Lip Gloss'u gelecek. Sadece bir renk gelecek. Bize erken gelmiş. Şimdi onu inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Kahve tonlu bir renk. Ambalajı çok güzel. Bendeki rengi sıfır iki numara. Aplikatörü küçük. Ürünün rengine bayıldım. Kahve tonlu istiyorsanız kesinlikle bu renge bakın. Özellikle sonbaharda, kış mevsiminde uygulanacak çok güzel bir ton. Sürümü, uygulanışı çok kolay. Aplikatörü dudağıma tam oturdu gerçekten. Yapışma testine bakalım hemen. Gördüğünüz gibi yapış yapış bir hissi de yok. Ağdalaşma hissi yok. Ağırlık hissi hiç yok. Kahve tonlu ya da bordo tonlu dudak kalemleriyle çok güzel kombinlenir. Pigmentasyonu sürer sürmez anında pigmentini, rengini verdi. Gerçekten bayıldım. Kalıcılığına gelirsek kalıcılığı gloss olduğu için çok kalıcı değil maalesef ama tazelemeye kesinlikle izin veriyor. İstediğiniz kadar tazeleyebiliyorsunuz. Fiyatına gelirsek fiyatı yüz kırk dokuz T L idi. Bana göre uygun fiyatlı. Diğer mağazalarda, diğer marketlerde pahalı olduğu için A yüz bir uygun fiyatlı olarak getiriyor. Eğer erken gelmişse A yüz bire bence koşun bakın. yirmi beş Eylül'de de geldiği an kesinlikle bakmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.